Hocam 40 senelik cerrahsın. Ölümü gördün, yaşamı gördün, sakatlığı gördün, eksikliği gördün. Buradan çıkarttığın hayat felsefen, hayata dair bakış açın nedir diye hep sorarlar.
Nedir doktorum?
Hayata bakış açım minimalist bir hayat tarzıdır. Ne demek minimalist hayat tarzı? Az yiyeceksiniz. Çok aşırı stresten uzak duracaksınız. Çok fazla kazanmak, çok fazla endişe, çok fazla sorumluluk, çok fazla spor, çok fazla gıda her zaman ileri yaşlarda başınıza problemler getirecektir. Çok gıdanın, özellikle sigaranın, çok alkolün, damar sağlığınız, özellikle de periferik ince kılcallarınızdaki tıkanmaların genç yaşta sizi kardiyojenik problemlerle ve diğer pek çok problemle karşılaştıracağını mutlaka bilmelisiniz. En iyi, en faydalı yaşam biçimi damar sağlığınıza olan dikkatinizdir. Çok fazla kan hücresi yerine daha akışkan kan ve daha iyi dolaşım hayatın en temel ilkesidir ve en temel tavsiyesidir.